Kim var bir şey istemek isteyen diye. Bu kez özel bir buluşma. Cenab-ı Hak zorunlu olan buluşmalarını genele kılmış. Yani sabah namazı öyle, öğlen öyle, ikindi öyle, akşam öyle, yatsı öyle. Bunlar zorunlu buluşma randevuları adeta Cenab-ı Hak ile. Buradan asgari olan iletişimi Rabbimizle sağlıyoruz. Yani bundan daha az olunca kurtarmıyor. Kulun ıslah olması, adam olması, Cenab-ı Hak katında kurtuluşa namzet olması asgari gereklilik. Kendisini doğru düzgün yönetebilmesi, duygularını doğru düzgün yönetebilmesi, dünyaya kapılmaması. Üçün namaz ıslah edici. Çoğu yerde o yüzden Cenab-ı Hak kötülerden ayırırken illel musalli, namaz kılanlar hariçtir. Niye? Çünkü namaz kılanlar o kötülükten çıkabilirler, kendilerini yönetebilirler, öfkesine hakim olabilir, şehvetine hakim olabilir, hırsına, ihtirasına hakim olabilir. Şu bedenin çok arızalı yanları var böyle, ansızın gelişip alev alan. Eğer namaz gibi Cenab-ı Hak'la irtibatı sağlayan bir terbiye metodu içerisinde olmazsa kişi savrulur, dağılır. Etrafıyla da alakası bozulur, Rabbiyle de alakası bozulur. Şimdi zorunlu olan ve gerekli olan, asgari olanları farz olarak hayatımızın içerisine yerleştirmiş Cenab-ı Hak. Vakitli bir ibadet olarak. İnne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Ama daha fazlasını yapmak istiyorum. Buna vesile yok mu? Buna meşru bir vesile yok mu? Diyenlere de Resulullah'ın üzerinden yine öyle kendi başına uyduracağın bir vesile değil. Uyduruk vesileler Cenab-ı Hak'tan uzaklaştırır. Yine Resulullah'ın hayatında bize alternatif ama bu kez zorunlu olmayan, yapmak isteyenler için, gönüllü adım atmak isteyenler için vesileler oluşturmuş Cenab-ı Hak. Bunlar içerisinde sünnet namazlarımız öyle, nafile namazlarımız öyle ve geceleyin kalkılan namaz.